BEMİ Atölye'den merhaba. Bugün sizlerle BEMİ Pusula oyununu öğreneceğiz. BEMİ Pusula oyunu görsel hafızayı, dikkati sürdürebilme ve geliştirmeyi, yargılama ve problem çözme becerisini katkı sağlayan bir oyundur. Pusula oyunumuzun içeriğinde pusula oyun kitapçığı ve on iki adet pusula tahtası bulunmaktadır. Pusula kitapçığımız aynı zamanda oyun alanımızdır. Pusula kitapçığımızı açtığımızda kolaydan zora doğru kırk altı tane farklı aşama olduğunu görürsünüz. Örnek olarak birinci sayfayı açtığımızda sayfanın kenarında kullanmanız gereken pusula tahtalarını vermektedir. Ve kırmızıyla gösterilen oyun alanı bu parçalarla doldurulması gerekir. Birinci aşama yapıldıktan sonra ikinci aşamaya geçilir. Kitapçığımızda belirtilen şekiller önümüze alınır ve bu şekillerle kırmızı alan tamamen doldurulmaya çalışılır. Kırmızı alan tamamen doldurulduktan sonra diğer aşamalara geçilir. Diğer aşamalara baktığımızda seviyeler ilerledikçe kullanacağımız pusula tahtaları da artmaktadır. Pusula kitapçığımızın yirmi dördüncü aşamasını beraber yapalım. Oyun alanımızın sağ tarafında hangi parçaları kullanmanız gerektiği belirtilmektedir. Bu parçaları öncelikle pusula tahtalarımızın arasından topluyoruz. Parçalarımızı topladıktan sonra kırmızı alanı tamamen doldurmaya çalışacağız. Aşamayı tamamlayan oyuncu bir sonraki aşamaya geçer. Oyun bu şekilde ilerler. BEMİ Pusula oyunu sizlere farklı bir oyun daha sunmaktadır. Tek kişilik oynanabileceği gibi iki kişilik de oynanabilir. Kitapçığımızın son on sayfasını açtığımızda pusula tahtalarının verilmediği bir oyun alanı görürsünüz. Bu oyun alanları iki kişiyle oynanır. Pusula tahtalarımız iki oyuncu tarafından eşit şekilde sırayla paylaşılır. Ve sırayla kırmızı alanları taşmayacak şekilde pusula blokları yerleştirilmeye başlanır. Oyun sonunda kimin elinde pusula tahtası kalır ve yerleştiremezse o oyunu kaybetmiş olur. Evet, şimdi kısa bir deneme yapalım.
Evet, sol taraftaki oyuncu pusula tahtalarını koyacak herhangi bir yer bulamadığı için oyunu kaybetmiş olur. Bir sonraki oyunda buluşmak üzere. BEMİ Atölye'den herkese